Bir gelelim beşinci mühüre. Kuzu beşinci mührü açınca sunağın altında Tanrı'nın sözü ve sürdürdükleri tanıklık nedeniyle öldürülenlerin canlarını gördüm. Yüksek sesle feryat ederek şöyle diyorlardı. Kutsal ve gerçek olan Efendimiz, yeryüzünde yaşayanları yargılayıp onlardan kanımızın öcünü almak için daha ne kadar bekleyeceksin? Onların her birine beyaz birer kaftan verildi. Kendileri gibi öldürülecek olan öbür Tanrı kullarının ve kardeşlerinin sayısı tamamlanıncaya dek kısa bir süre daha beklemeleri istendi. Dört mühür açıldığı zaman yeryüzünü etkileyen çeşitli felaketleri gördük. Yani beşinci mühür açıldığı zaman ise sahne birden gökyüzüne yöneliyor. Sahne birden gökyüzüne yöneliyor. E, e, orada Tanrı sözü ve İsa Mesih'e olan tanıklık nedeniyle öldürülen Hristiyanları görüyoruz. Tanrı sözü uğruna öldürülen Hristiyanları, Mesihçileri görüyoruz. Öldürülen bu Mesihçiler, yani Hristiyanlar, öçlerinin alınması için feryat ediyorlar. Yani Rabbimiz daha ne zamana kadar onlardan öcümüzü almak için bekleyeceksin? Ne zaman alacaksın? Tanrı ise onları teselli ediyor ve yeryüzündeki kardeşlerinin de tanıklık, yani İsa Mesih'in müjdesini duyurmak uğruna öldürülenlerin sayısı tamamlanıncaya kadar bir müddet, kısa bir müddet daha beklemeleri isteniyor. Bu da bize bir Mesih inanlısının, yani bir e, Hristiyanın öldüğünde nerede olduğunu, olacağını açıkça gösteriyor. O bize. Yani her zaman insan için en büyük merak konusudur. Öldükten sonra ne oluyor? Nereye gideceğim? Bu en büyük merak, e, yani en büyük merak edilen konu budur insanlık için. E, burada Mesih'e ait olanların nerede olacaklarını görebiliyoruz. Mesih'e ait olarak ölenlerin nereye gittiğini, nerede olacaklarını görebiliyoruz. Bu da bize gerçekten büyük bir umut, büyük bir güvence veriyor. Biz öldüğümüzde nerede olacağız? Güvencemizi veriyor. Mesih zaten söylemişti. Yani ben neredeysem bana hizmet eden de orada olacaktır. Amin. Gerçekten de biz İsa Mesih'in olduğu yerde olacağız. Bu yüzden bir Mesihçi için ölümden sonrası hakkında bir korku, bir kaygı yoktur, olmamalıdır. Gelelim altıncı mühüre. Kuzu altıncı mührü açınca büyük bir deprem olduğunu gördüm. Güneş keçi kılından yapılmış siyah bir çul gibi karardı. Ay baştan aşağı kan rengine döndü. İncir ağacı güçlü bir rüzgarla sarsıldığında nasıl ham incirlerini dökerse gökteki yıldızlar da öylece yeryüzüne düştü.
Gökyüzü dürülen bir tomar gibi ortadan kalktı. Her dağ, her ada yerinden sökülüp alındı. Dünya kralları, büyükleri, komutanları, zenginleri, güçlüleri, özgürü kölesi herkes mağaralara, dağlardaki kayaların arasına gizlendiler. Dağlara, kayalara üzerimize düşün dediler. Tahtta oturanın yüzünden ve kuzunun gazabından saklayın bizi. Çünkü onların gazabının büyük günü geldi. Buna kim dayanabilir? İlk dört mühür bize e, geçmişte olanları, şimdi olanları ve insanların tuttuğu e, yolun yıkım yolu olduğunu gösterdi. İlk dört mühür yani geçmişten günümüze olan olayları bize gösteriyor. Hala olmakta olan şeyler. Yani beşinci mühür e, imanlıya umut verdi, umut olduğunu açıkladı. Altıncı mühür ise artık gelecekte olan, olacak olan olaylara odaklanır. Onları bize artık göstermeye başlar. Bunların olacağını başlangıcını bize göster. Bu mühür açıldıktan sonra hem gökyüzünü hem de yeryüzünü etkileyecek olan olayları görebiliyoruz burada. Daha önceki felaketler belli bölgeleri etkiliyordu. Şimdi ise artık e, bütün dünyayı etkileyecek olan o büyük sıkıntı zamanına geliyoruz. Efendimiz İsa Mesih e, onun gelişini gösteren en büyük e, belirtiler de bunlardır. Bunlardan biridir. Ve ne olacak? Büyük bir deprem olacak. Çok büyük bir deprem olacak. Ve gerçekten bütün yeryüzünü etkileyecek olan bir deprem. Güneş kararacak, ay kan rengine dönüp ışık vermez olacak. Yani yıldızlar düşecek, gökyüzü ortadan kalkacak. İnanılmaz bir olay. Gerçekten bunu hayal etmek bile çok zor. Ama bu olay bunun öncesinde yaşanacak olan ve daha sonra paylaşacağım videolarda da o e, olaylardan sonra gerçekleşecek en son olay bu. Bundan sonra İsa Mesih'in kendisi geliyor. Ama bundan önce, onun gelişinden hemen önce bunların olması gerekiyor ve bunlardan önce de bazı olayların gerçekleşmesi gerekiyor. Yani insanlar bunlardan saklanacak yer arayacaklar ama bulamayacaklar. Diyecekler ki dağlara, taşlara, yani üzerimize düşün de bu Tanrı'nın gazabından, kuzunun yargı hesap gününden bizi kurtarın diyecekler ama böyle bir olanak, böyle bir imkan olmayacak. Bütün bunları toparladığımız zaman insanların, yani Efendimiz ve Kurtarıcımız İsa Mesih'in ve Tanrı'nın yargısından kaçabilecekleri bir yer kalmayacaktır. Bir yer kalmayacak yani artık herkes bütün çıplaklığıyla Tanrı'nın gözü önünde, yargısı önünde duracak.
Saklanacaklar, uyduracaklar, hiçbir şey kalmayacaklar. Yani insanlar şeytana uymuş, Tanrı'ya isyan edip günah işleyerek dünyada büyük acıların ve kötülüklerin yayılmasına sebep olmuşlardı. Şimdi ise Tanrı'nın yargılama saati geldi. Bu olaya baktığımızda. Artık ne yapsa da insan bundan kaçamaz. Bu bütün dünyayı, bütün insanlığı etkileyecek. Onun yargısından kaçılamaz artık. Çünkü saklanabileceği hiçbir şey kalmıyor. Dağlar, tepeler yok, mağaraları yok, gökyüzü yok. Yeryüzü zaten bütün çıplaklığıyla Tanrı'nın gözünün önünde, yargısının önünde duracak. Bundan kaçış yok. Şimdi gelelim yedinci mühre. Yedinci mührün açılması artık dünyayı yok edecek olan belaların başlangıcı anlamına geliyor. Mühür açılınca e, olan şeyi biz bakalım. Kuzu yedinci mührü açınca, bu arada sekizinci bölümü okuyorum, Vahiy sekizinci bölüm. Kuzu yedinci mührü açınca gökte yarım saat kadar sessizlik oldu. Tanrı'nın önünde duran yedi meleği gördüm. Onlara yedi borazan verildi. Altın bir buhurdan taşıyan başka bir melek gelip sunağın önünde durdu. Tanrı'nın önündeki altın sunakta bütün kutsalların duaları ile birlikte sunmak üzere kendisine çok miktarda buhur verildi. Kutsalların dualarıyla buhurun dumanı Tanrı'nın önünde meleğin elinden yükseldi. Melek buhurdanı aldı, sunağın ateşiyle doldurup yeryüzüne attı. Gök gürlemeleri, uğultular işitildi, şimşekler çaktı, yer sarsıldı. Yedinci mühür açıldığında ilk önce gökte yarım saat kadar bir sessizlik olduğunu, tabii bu yarım saatin e, anlamı tam bizim saat e, zaman kavramımız olmayabilir, değildir. Bu bir müddet sessizlik olacağı anlamına geliyor yedinci mühür açıldığında. Çünkü bundan sonra gerçekleşecek olan belalar yeryüzünü tamamen mahvedecek, yok edecek. Bundan önce bu sessizliğin anlamı bu fırtınadan önceki sessizliktir. Yani bu aynı zamanda tövbe için verilen bir fırsattır. Bu sessizlik zamanı. Ve bu aynı zamanda müjdeye inanmak için, yani Efendimiz İsa Mesih'i kurtarıcı olarak iman etmek için bir fırsattır. Bunları iyi değerlendirmek gerekiyor. Ve bu sessizlikten sonra, Tanrı'nın bu lütuf sessizliğinden sonra yedi melek görünüyor ve onlara birer borazan veriliyor. Yedi mühürden sonra yedi borazan çalındığında, yani yeryüzünde inanılmaz felaketler gerçekleşecek. Bunlar bölge bölge zaman zaman olacak ama son yaklaştıkça daha da şiddetlenecek ve bütün dünyayı kaplayacak.
Ama sahnede, bundan önce sahnede başka bir melek var ve bu melek Tanrı'nın önündeki altın sunakta bütün Hristiyanların dualarının bir buhur ile sunulduğunu biz görüyoruz. Bu melek bütün Hristiyanların, kutsalların, yani İsa Mesih'e iman edenlerin dualarının buhurla birlikte sunacağını görüyoruz bu şekilde. Ve burada edilen duaların boşa gitmediğini biz görüyoruz. Hani bazen dersin ki ya sanki bir boşluğa konuşuyormuş gibi, ama değil. Ettiğin her dua, duada söylediğin her söz burada Tanrı'nın önünde birikmekte. Orada tutulmakta, kaybolmuyor, bir yere gitmiyor. Bütün kutsalların duaları orada birikiyor Tanrı'nın önünde. Ve melek bu duaları alıyor, bu buhurdanı alıyor ve bunları doldurup yeryüzüne atıyor. Bu dualar yeryüzüne gök gürlemeleri, uğultular, e, şimşekler çakala, çakarak ve depremler halinde düşer bu dualar. Ve bundan sonra yedi melek borazanlarını çalmaya hazırlanır. Her bir borazan yeryüzüne gelecek bir felakete haber verir. Bunu da bir e, diğer videoda programda paylaşacağım, yedi borazan konusunu da. Ama yeryüzünde bu borazanlar çalınmadan hemen önce e, bütün Hristiyanların ettiği duaların yeryüzüne atılması ve bundan sonra felaketlerin tetiklendiğini görüyoruz bu şekilde. Bizim ettiğimiz dualar, bir Hristiyanın ettiği dua kesinlikle boş değildir. O yeryüzünü etkiliyor. Tanrı'nın tarihi yönlendirişini etkiliyor. Çünkü biz Tanrı ile birlikte beraber çalışıyoruz. Bu yüzden bütün kutsalların, yani Mesih'e iman edenlerin duaları ve dua etmesi çok çok önemli. Tarihi değiştirmek açısından, insanlığı etkileme açısından. Yedi mühür açıldığında gerçekleşecek olan, gerçekleşmiş, gerçekleşen ve gerçekleşecek olan olaylar kutsal kitapta Vahiy bölümünde bu şekilde anlatılır. Bu belirtilerin bazıları yani e, kısmi olarak zaman zaman gerçekleşti ve gerçekleşmektedir günümüzde de. Bu yüzden bugün hala vakit varken lütfen e, bu konuları araştırın, İncil bulup okuyun, bilen kişilere sorun. Bu belirtileri anlayın, öğrenin, takip edin. Hala vakit varken tövbe edin, İsa Mesih'e iman edin, kurtarıcınız olarak onu kabul edin. Çünkü o bütün dünyanın günahını ortadan kaldıran Tanrı kuzusu, son kurbanı olarak gönderildi iki bin sene önce. Çarmıhta öldü ve üçüncü günde dirildi. Bu sayede kendisine iman eden herkese kurtuluş kapısı oldu, kurtuluş yolu oldu.
Bugün ben size yine çağrı yapıyorum. Lütfen İsa Mesih'e iman edin ve siz de kurtulun. Başka bir kıyamet alametleri videomuzda görüşmek dileğiyle. Esenlikle kalın.